Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, kuzenim Zeynep'le beraber video çekeceğiz. Bu videomuz en güzel takım yapan kazanır arkadaşlar. Şu an kendimizi e, kötü bir şekilde, alakasız bir şekilde böyle bir kombin yaptık arkadaşlar. Şu an.
Merhaba.
Şu an yanımda, merhaba. Şöyle. Evet arkadaşlar, biz ilk olarak e, kombinimizi yapıp kuaföre gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben kombinimi yapıyorum arkadaşlar. O da kombinini yapacak şimdi. Arkadaşlar ben kombinimi yapayım, size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ben böyle gidiyorum ama hala benim kuzenim görmüyor. Kuzenim Zeynep görmüyor ne yaptığımı. Evet. <clears throat> Bakalım o kendini nasıl yapacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum.
Öyle bakma.
Evet, ben de ona bakmıyorum. O da bana bakmıyor arkadaşlar. Şöyle ben bir şey yaptım arkadaşlar. Neyse ben arkadaşlar bitirip hemen size... Evet arkadaşlar, şu anda ikimizinki de bitti. Ben tik diyorum ve bakalım kendi nasıl yapmış.
Bak.
Bakayım.
Bak.
Ben uçuyorum bu arada arkadaşlar. Çok güzel olmuşsun. Hadi şimdi kuaföre gidelim. Arkadaşlar ben söyleyene kadar kuzenim Zeynep gitti resmen. Beni bekle. Hadi gir. Ben girdim arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi <clears throat> ben sadece yüzümü yapacağım arkadaşlar.
Ben de. Ya buna param yet.
Arkadaşlar ne yapsam ben yüzümü? Ben böyle paralı bir şey de almayabilirim arkadaşlar bu arada.
Buna acaba param yet.
Bak bu çok güzel. Tamam arkadaşlar, ben bunu yaptım. Yetiyor yetiyor. Ay arkadaşlar buraya oturdum. Evet arkadaşlar, biz ödüllerimizi de aldık. Bizim e, yine üstünü değiştiriyor. Hayır değiştirmiyor.
Bölümü çıkaracağım.
Arkadaşlar şu an e, kuzenim e, gözlüğünü çıkaracakmış. Evet çıkardım. Şu anda kombinlerimiz böyle oldu. Hemen bir kuzenimle biz.
Abla bak yüzüme.
Evet.
Yüzüme bak.
Güzel, ben görüyorum buradan. Evet şimdi bir fotoğraf çekinelim. Anı olarak kalsın. Woohoo! Evet arkadaşlar, akışta da paylaş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Bay bay.
Görüşürüz.
Ben de.